on üçüncü Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ikinci turda da galip Recep Tayyip Erdoğan oldu. Balıkesir Milli İrade Meydanı'nda vatandaşların duygu ve düşüncelerini alıyoruz.
Resmi olmayan sonuçlara göre sandıkların yüzde doksan yedisinin sonucunu biliyoruz. yüzde elli ikinin üzerinde bir oyla Cumhurbaşkanımız tekrar on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak bugün seçilmiş oldu. Cumhurbaşkanımızın bir sözü var. Öyle bir kazanacağız ki kaybedeni olmayacak. Türkiye'nin yüzyılı hayırlı olsun. Oy veren vermeyen herkesten Allah razı olsun. Ee, tüm Türkiye'de bir demokrasi şöleni yaşandı. Gayet sakin, güzel bir seçim geçirildi. Evet, Türkiye demokratik bir ülke. Ee, biz liderimizle gurur duyuyoruz ve söylediği söz bizim için önemli. Balkon konuşmasını yapmadan önce bizim bir şey söylememiz çok doğru olmaz. Ama bildiğimiz kadarıyla kaybedeni yok, ülkemiz kazandı. Türkiye'deki tüm insanlar kazandı. Dünyadaki mazlumlar kazandı. yirmi yılda yapılanın iki üç katını bu beş yılda Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hep birlikte Türkiye olarak yapacağımıza inanıyorum.
Başkanım, Balıkesir'de şimdiden coşkulu bir kalabalık toplanmaya başladı. Bu konu hakkında ne söylersiniz?
Evet. E, tabii e, sonuçta her seçim, her maç, her e, karşılıklı müsabaka bir sonucu vardır. Ya berabere kalır, ya yenilirsiniz, ya yenersiniz. Biz Türkiye'nin kazanan taraf olduğunu biliyoruz. Tüm Balıkesir'i e, şu anda bulunduğumuz İrade, Milli İrade Meydanı, yani Balıkesir Valiliği'nin önündeki Milli İrade Meydanı'na bekliyoruz. Akşam namazından sonra kesintiye uğramasın diye dokuzdan sonra kutlama programlarımız başlayacak.
Ya biz buna alışkınız biliyorsunuz. Uzun zamandır önde yürüyen Recep Tayyip Erdoğan olduktan sonra kazanmayı alışkanlık haline getirmiş bir partinin fertleriyiz. Cumhurbaşkanımızla gurur duyuyoruz. Bu milletle gurur duyuyoruz. Bu memleketle gurur duyuyoruz. Ne diyorum? Kıskananlar çatlasın diyorum. Ha?
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ikinci turda da galip geldiniz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Hamdolsun iyi ki Cumhurbaşkanı'nın ekibindeyiz. yirmi yıldan beri hiç kaybetmedik. Elhamdülillah. Milletimiz bugün sandık iradesini bir kez daha ortaya koydu. Katılım oranımız gene çok yüksekti. Elhamdülillah. yüzde elli üç oranlarında bir oranla Cumhurbaşkanımız şu anda açılan sandık yüzde doksan sekiz civarında.
Elhamdülillah kazandık ama Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi öyle bir kazanacağız ki hiç kimse kaybetmeyecek Allah'ın izniyle. Millete hizmet yolunda devam edeceğiz inşallah.
Balıkesir'de de şimdiden coşkulu bir kalabalık toplandı.
Evet.
Neler söylersiniz?
Balıkesir Kuvayi Milliye Şehri gene Cumhurbaşkanı'na sahip çıktı. İnşallah daha coşku ilerleyen saatlerde daha çok artacak. Sandık müşahitlerimiz son görevlerini ıslak imzaları teslim ediyorlar. Birazdan meydan mahşeri bir kalabalıkla kutlama yapacağız.
Çok mutluyum yani hiçbir şey söyleyemem. Gerçekten çok mutluyum.
Vallahi çok mutluyuz. Recep Tayyip Erdoğan'la yola devam diyoruz. İnşallah böyle devam edeceğiz. Doğru adam kazandı, Türkiye kazandı.
Vallahi o kadar sevinçliyim ki anlatacak bir kelime bulamıyorum yani. Çok sevinçliyim. Ee, çok üzüldüm kaybetti diye birinci turda ama ikinci turda birinci oldu. Çok sevinçliyim. Teşekkür ederim.
Dünya lideri bilmekten onur duyuyoruz. Dünya mazlumlarının zaferi. Mutluyuz.
Oy veren din kardeşlerime, Türk milletine sonsuz teşekkür ediyorum. Allah reisimize sağlık, sıhhat, uzun ömürler versin.
Allah Türkiye'den razı olsun. Elleri dert görmesin kimsenin. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun.
Çok şükür vatana, millet için hayırlı olduğu kanısındayım. Bence Türkiye kazandı. Yani kaybedeni olmadığını düşünüyorum bu seçimin. Daha bir beş yıl değil, bir on yıl, bir yirmi yıl daha bu hükümetin devam edeceği kanısındayım.
Sen ilk turda da söylemiştim. İlk turda röportaj vermiştim. Yine kazanacağız diye. Hainlere inat yine kazandık. Yaşasın Türkiye. Başka hiçbir şey yok.
Evet, çok mutluyuz ve gururluyuz. Türkiye genelinde çok büyük bir zafer elde ettik. Cumhurbaşkanımız yine yeniden e, devlet başkanı olarak e, Türkiye'ye hizmet etmeye, gençlere hizmet etmeye devam edecek. Bizler Türkiye yüzyılına emin adımlarla hazırlanıyoruz. Bugün Türkiye'nin dönüm noktasıdır. Bizler savunma sanayinde, teknolojide ve yapmış olduğumuz birçok hamleyle yapacaklarımızın teminatıdır dedik. Bizler eser siyaseti yapmaya karar verdik ve yirmi bir yıldır bunu yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde yapıyoruz. Bugün burada evet büyük bir kalabalık var. Balıkesir bu noktada e, bize büyük bir teveccüh gösteriyor. Elbette bizler de ak kadrolar olarak Balıkesir'de ayak basmadık, yer bırakmadık. Rüzgarında, esen rüzgarında sesimiz var bizim. Bu şehrin esen rüzgarında bizim sesimiz var. O yüzden yapmış olduklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyerek Türkiye yüzyılına emin adımlarla Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bugün bir kez daha Bismillah diyoruz.
Zorlandık. Daha rahat bir kazanmayı bekliyorduk biz. Yani bu oran bizi kesmedi. yüzde elli beşin altında beklemiyorduk. Böyle de olsa kazanmaktan mutluyuz. İnşallah güzel günler bizi bekliyor. Karşı tarafın sloganı bizim hayatımızın gerçekleri olacak.
Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Çok sevindik. Çok mutluyuz. La galibe illallah diyoruz.